Ben karımı beni sabahın 7'sine uyandırıyor diye boşadım.
Esnafsın sen esnaf. Müşteri kaçta istiyorsa o saatte açacaksın.
Hayır, bu kadar acil ne anlamadım ki.
Ya bir şey soracağım. Şuradaki butikte çok güzel şeyler var. Kaçta açar o? Dükkanla uğraşmaktan aynaya bakmayı unuttum. Şu tipe bak. Sen saçı başı bir düzeltirsin. Bir de manikürcüyü pedikürcüyü çağır. Ayrıca esnaf arkadaşını ara da butiği açsın.
İstemeye mi gelecekler?
Bak nasıl güldüm, nasıl güldüm. Ay sabah sabah performansın çok düşük. Saçı nasıl bir şey yapsak sence? Böyle değişik bir şey olsun.
İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren kahraman komiserler geliyor. Dün kaçırılan okul servisindeki öğrencileri kimsenin burnu dahi kanamadan kurtaran Mert Barca ve Mustafa Kerimcan'a uzatacağız mikrofonları.
Gelin bakalım kahraman polislerimiz. Gelin, gelin, gelin.
Müsteşar Bey.
Gel bakalım gel. Çekin bakalım medarı iftiharlarımızla. Burası teşkilatımızın yeni binası. Emniyetimiz halka hizmetle meşgul olduğundan daha önce size burayı tanıtma fırsatımız olmamıştı. Komiserlerimiz sağ olsunlar. Bu birimin başına getirmekle bizim ne kadar isabetli bir karar vermiş olduğumuzu bütün halkımıza gösterdiler. Bu iki kahraman polisimiz...
Efendim ne gerek vardı?
Sus lan, sana mı soracağım? Haydut musunuz oğlum siz? Sizi kovarım lan. Emre itaatsizlik ne demek? Siz benim lafımı nasıl çiğniyorsunuz? Nasıl müdahale ediyorsunuz Ekrem'e?
Yani dışarıda ne oldu şimdi ne oluyor pek anlamadım.
Yemişsiniz bir halt. Olay bütün mecralarda birinci haber olmuş. Madem öyle olmuş, millet de bizim lanse ettiğimiz şekilde bilecek.
Şimdi artık sokaktaki herkes tanıyor bizi yani. Ben nasıl gizli göreve çıkacağım ki?
Oğlum, sen adam öldürmekten, sen uyuşturucu kaçakçılığından zaten hapse girmediniz mi? Haberlere çıkmadınız mı? Bir de üstüne devletin hapishanesinden kaçıp boy boy fotoğraflarınız basılmadı mı? Sizi tanımayan mı var?
Ayağınızı denk alın. Çıkıntılık etmeyin. Basına gülümseyin. Benim canımı sıkmayın. Hadi bakalım.
Ya pardon Sayın Müsteşarım, bir sorum daha olacak. Şimdi bu durumda o zaman biz eski arabalarımızı geri alabiliyor muyuz? Peki.
İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren kahraman komiserler geliyor. Dün kaçırılan okul servisindeki öğrencileri kimsenin burnu dahi kanamadan kurtaran Mert Barca ve Mustafa Kerim Can'ı
Barca abi değil mi ya?
Vallahi o.
Anne bak bak, Barca abi. Aslan Barca abim benim be.
Aa Feridun Bey, sizin oğlan değil mi yavrucakları kurtaran?
Müdürüm, hiç de haberimiz yok. Barca, mahallemizin gururu, onuru. Barca değil mi çocuğum?
Evet.
Bu bina teşkilatımızın yeni binası.
Feridun Bey, maşallah oğlumuza.
Emniyetimiz halka hizmetle meşgul olduğundan daha önce size burayı tanıtma fırsatımız olmamıştı. Komiserlerimiz sağ olsunlar.
Aa, abimle Barca değil mi o? Açsana sesini. Hiç söylemiyorlar ya.
İki kahraman polisimiz dün 7'den 70'e bütün halkımızı mutlu etti. Kahraman polislerimize halkımız ve teşkilatımız adına takdir ve teşekkürlerimizi.
Gömlek giymiş. Kesin şık bir yere gideceğiz.
Hangisi abim?
Şu turuncu olan.
Siz de birimimizi gezip görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
Abin de çok iyi ama öbürü yıkılıyor.
Değil mi?
Vallahi objektif yıkılıyor.
Aslanlarım benim be. Ben var ya, bunları hapisten kaçırdım. Bu devletin bana madalya vermesi lazım.
İşte Türkiye'nin yüzünü güldüren kahraman komiserler geliyor. Dün kaçırılan okul servisindeki öğrencileri kimsenin burnu dahi kanamadan kurtaran Mert Barca ve Mustafa Kerimcan'ı uzatacağız mikrofonları.
Kahraman baba! Kahraman baba! Kahraman baba! Ya bir cep telefonu almadınız. Şimdi ben Doğa Rüzgar'ı aramaz mıydım? Babam hapse girince konuşan ama şimdi dayağını yiyen Ataberk'e göstereceğim gününü.
Gelin bakalım kahraman polislerimiz.
İzle bunları Ataberk. Gol!
Ne oluyor oğlum?
Çekin bakalım medarı iftiharlarımızla.
Gel de gör. Kimi boşadın? Süper kahramanı boşadın.
Bu bina teşkilatımızın yeni binası.
Doğru konuş.
Emniyetimiz halka hizmetle meşgul olduğundan daha önce size burayı tanıtma fırsatımız olmamıştı.
O kadar da sorduk söylemedi.
Komiserlerimiz sağ olsunlar.
Söyler mi? Söylemez. Örümcek adam sevgilisine diyor mu?
Bu birimin başına getirmekle bizim ne kadar isabetli bir karar vermiş olduğumuzu bütün halkımıza
Dünyayı kurtardım diyor mu? Ben örümcek adamım diyor mu? Süpermen sevgilisine ben Süpermen'im diyor mu?
İki kahraman polisimiz dün 7'den 70'e bütün halkımızı mutlu etti.
Sen biliyor muydun?
Kahraman polislerimize halkımız ve teşkilatımız
Tabii.
Sen de hiçbir şey söylemiyorsun yani.
adına takdir ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Oho. Ben sana bütün gerçekleri anlatmaya kalkarsam.
Siz de birimimizi gezip görüntüleyebilirsiniz
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.